Bey.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Merhabalar. Evet, bugünden itibaren ülke genelinde sınavlar yüz yüze yapılmaya başlandı. 1 Mart kararlarının ardından Erdoğan'ın açıkladığı o kontrollü normalleşme adımlarının ardından okullarda hummalı bir çalışma başladı ancak yüz yüze sınavlar için okullar sizce hazır mıdır? Neler yapıldı okullarda tam olarak?
Evet, tabii biliyorsunuz pandemi sürecinden en çok etkilenen grup öğretmenler, öğrenciler ve eğitim alanı oldu. Ve bu süreçte yeni yeni normalleşme adımlarıyla beraber inşallah devam edecek şekilde okullar açıldı.
Hı hı.
Tabii bu süreçte bazı parametreler var. Örneğin bu işin bir mental hazırlık bağlamı var. Hem okulun hem öğrencilerin. Hem bu işin akademik hazırlık bağlamı var. Bu işin hijyen bağlamı var ve sınav ortamı bağlamı var. 4 aşamada bu soruya yanıt verebiliriz. Yani 4 aşamadan sürece vakıf olunabilir. Yani mental olarak tabii çocuklar aylardır okula gitmiyor biliyorsun. Çok büyük bir grup. Biz bunları SODİMER olarak rakamlarını da çıkarttık, kamuoyuyla paylaştık. Yani geçen haftaki renkliğe göre konuştuğumuz zaman kırmızı ve turuncu bölgede yaklaşık 5 milyon öğrenci süreçten olumsuz etkileniyor.
Hı hı.
Şimdi mental olarak, psikolojik olarak buna hazır olmamız gerekiyor. Yani çocuk artık bilecek ki sınavlar bu şekilde gidecek. Okul da aynı şekilde buna mental hazırlanacak. İkincisi hijyen yönetimi. Bu o kadar değerli ki yani okul yöneticilerine bu görev verilebilir. Maarif müfettişlerimiz var. 1300 sayısına vakıf, çok yüksek miktarda. Bu değerli müfettişlerimiz bu süreçte mentörlük yapabilir. Okulun girişinden çıkışına hijyen olarak temizliği, sınıf içindeki o temizlikler. Bakın bir kere okula giren herkesin ateş ölçerle ısısının alınması gerekiyor. Her sınavdan sonra bir maskenin değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Her sınıfta bir dezenfektasyon süreci gerekiyor. Tüm dünya böyle yapıyor. Eğer bunları yaptılarsa tamam, hazırlık var deriz. Bir de tabii sınav boyutları var. Akademik olarak nasıl hazırlandılar? Uzaktan eğitime erişen çocuklar var, erişemeyen çocuklar var biliyorsunuz. Ve biz hepsini aynı sınava sokuyoruz. Bu yüzden kapsam geçerli adı verilen o sınavdaki soruların hazırlıkları, güçlük indeksleri, ayrıcık özelliklerinin de belirlenmesi lazım. Eğer bu dört aşamada bu anlattıklarımız tamamsa hazırlık vardır. Ancak görünen şu ki aslında biz trafiği hazırlamamışız. Sabah hep onu gördük Merve Hanım. Sabah çok yoğundu. Belki Konya'da da görmüşsünüzdür. Ankara, İstanbul anormal bir trafikle hatta bunu planlayabilirlerdi yani sınav saatleriyle trafiğin yoğunluğuna uygun olarak.
Hı hı.
Zannediyorum kurumlar arası bir koordinasyon eksikliğinde bu sabah trafik bağlamında gördük.
Peki 4 aşamada anlattığınız psikolojik kısmını soracağım. Şimdi uzun bir aradan sonra okullarına sınavla dönecek öğrencilerin bir psikolojik ve bilişsel anlamda nasıl desteklemeliyiz? Bu çok önemli. Çünkü öğrencilerde kaygı ve stres arttı. Neler söylersiniz bu konuda?
Tabii yüz yüze sınavlar bir de biliyorsunuz sürekli gündemde, sosyal medya üzerinden de çok farklı olarak bu konuda çeşitli paylaşımlar yapılmakta, hashtagler açılmakta ve çocukların kaygı oranı yükseliyor, kaygılar yükseliyor.
Hı hı.
Yani soru şu, online eğitim öğretim yapıyoruz, neden online sınav olamıyoruz? Örnek de veriyor çocuklar, üniversitelerde uzaktan online sınavlar yapılıyor, biz niye olmuyoruz gibi.
Evet.
Bunların tamamını biz mesela ayın 13'ünde SODİMER olarak düzenlediğimiz Büyük Öğretmen Buluşması'nı ele alacağız çeşitli uzmanlarla. Buradan da duyurmuş olalım bizi izleyenlere, ona katılabilirler.
Hı hı.
Uzaktan online ölçme değerlendirme yolu var mıydı yok muydu tartışmalarıyla beraber bugün işte an itibariyle sınavlar devam ediyor ülkemizde. Kaygı buradaki en büyük bizim uğraşmamız gereken problem durumu. Çünkü kaygı beraberinde anksiyete ve depresyona yol açabilecek bir dizge taşıyor. Bu yüzden öğrencilerin mesela çok basit küçük fiziksel aktiviteler yapması süreçte onları daha rahatlatabilir. Anne babaların onlara dönük yapacakları konuşmalar, öğretmenlerin yapacağı konuşmalar, bunların tamamı çok çok değerli olabilir.
Peki biraz önce veliler dediniz, tabii ki ailelerin rolü önemli. Bu konuda öğrenciler üzerinde ailelerin rolü ne olmalı tam olarak? Neler yaparak çocuklarının o stresini geçirebilirler, rahatlatabilirler, o stresten uzak tutabilirler?
Evet, tabii öncelikle ailenin hijyen eğitimini iyi vermesi ve bilinçlendirmesi gerekmektedir. Sınava giren çocuklar lise öğrencileri biliyorsunuz ve onlar kanları kaynayan ergen çocuklar. Şimdi yayından önce bir iki okul müdürü arkadaşımı aradım. Nasıl durum, ne yapıyorsunuz? Bahçede mesela çocuklar iç içe. Çünkü bunlar aylarca birbirini görmediler. Yani fiziki temasın çok yoğun olduğu bir gün yaşandı bugün mesela.
Evet.
Şimdi aile bunu anlatması gerekiyor. O sıkıldık belki bu ifadeden ama maske, sosyal mesafe, hijyen o kadar önemli ki. Bu yüzden öncelikle kendi sağlığımız. Bugün hep ben bunu anlattım ekranlarda. Çocukların da bu bilince vakıf olmaları gerekiyor. Biliyorsunuz ki gençler eve taşıyor bu rahatsızlıkları ve evdekileri tehlikeye sokuyorlar.
Hı hı.
Ya bunun çok iyi anlatılması lazım. Fakat çok ilginç, ben kendi oğullarımdan ve akademik birikimden şunu söyleyebilirim. Bu verilen komutlara itaat dönemi vardır. Bu daha çok 7-12 yaş grubundadır. 7-12 yaş grubu Merve Hanım daha bu işte duyarlı, dinliyor ve uyguluyor.
Hı hı.
Yani ben kendi çocuklarımdan da bunu görüyorum. Ama yaş büyüdükçe ne yazık ki kurallara uymama eğilimi ortaya çıkıyor ve istenmeyen durumlarda oluşabiliyor.
Peki çocuklar servislerle gitmeyenler de var okullara, toplu taşıma kullanan öğrenciler de var.
Evet.
Bu konuda onlara ne söylemek istersiniz? Maske, mesafe, hijyen, bu konuda uyarılarınız önemli.
Evet, tabii çok önemli, servisler için de önemli. Yani servis şoförleri de çok sıkıntı çektiler biliyorsunuz.
Evet.
Yani mutlaka her gün araçlarının temizlenmesi gerekiyor. Tabii ki çocuklar ulaşım araçlarında mümkün olduğunca az mesafe, az temas. Şunu öneriyoruz tabii, trafik planlamasına uygun olarak mümkünse ebeveynler çocuklarını kendi götürsünler. Ama tabii trafik planlamasına uygun olarak şunu da unutmayalım. Bakın, okul içinde yoğun temas edilen yüzeyler var. Kapı kolları, musluklar, lambalar. Bunların sık sık dezenfekte edilmesi. Hatırlayın, biz de öğrenciyken yaptık. Arkadaşından kalem isteme, silgi isteme, bunlar yok artık.
Hı hı.
Çünkü bunun anlatılması gerekiyor çocuklara ve öğretmenlerimizin özellikle bütün gün orada görev yaptıklarını göz önüne aldığımız zaman, çünkü öğretmen hem evde dersini anlatıyor hem de sınavda gözetmenlik yapıyor biliyorsunuz. Öğretmenin işi ve görevi artmıştır. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'na buradan bir seslenmek isterim.
Hı hı.
Öğretmenin de bu konuda desteklenmesi gerekiyor. Yani bunu bir ek ücretle, ancak hatırı sayılır dişe dokunur bir ek ücretle bunu desteklemesi lazım. Yani öğretmenlerin yaptığı iş farklılaştı. Ben hep şunu söylüyorum. Bir öğretmen bir ders sürecinde her ders bir maske değiştirmek zorunda. Ya bunu temin etmeli devletimiz ya da yaptığı o emeğin karşılığını verebilmeli. Bunlara uymamız gerekiyor. Çünkü öğretmenler çok yoruldu. Ben onlara dijital eğitimin kahramanları diyorum.
Hı hı.
Çok çok yoruldular. Desteklenmeleri gerekiyor şu süreçte.
Peki ben aslında şunu merak ediyorum. Öğrenciler sınav için evlerinden çıktılar. O saatten itibaren okula gidene kadar, okula gittikten sonraki aşamada kapı kolları, yine oradaki mesafe, tam olarak öğrenciler nelere dikkat etsinler? Sırayla aşama aşama anlatabilir misiniz?
Tabii şimdi evden çıktık. Mümkün olduğunca az temasla ve sosyal mesafeye uygun olarak okulumuza geldik.
Hı hı.
Okul içeri alırken çocuğun ateşini ölçecek. Nöbetçi ve mentor öğretmenler ne yapacaklarını anlatacaklar. Yani keşke şunu yapsaydı bakanlık. Her okul binasına sınavda uyulacak kuralları infografikle anlatsalardı. Çok basit işlemler bunlar.
Hı hı.
Daha sonra öğretmen sınıflara yerleştirecek ve herkesin aynı sırada olması önemli. Bakın bugün bütün sınavlar bitmiyor. Ancak gün içinde yapılan sınavlar var. İşte saat 9-10 arası fizikse 11-12 matematik yapıp gönderecekler. Aynı sırada oturmaları önemli. Okul önlerinde kalabalıklar, sınava giriş çıkışlardaki o yoğunluklar aslında oradan bulaşıyor bütün virüs.
Evet.
İçeri girdiğimiz andan itibaren de çocukların artık hijyen kurallarına uygun olarak maskelerin takmaları, sınıfın havalandırılması ve mümkünse sınav esnasında dahi olabilir, temizlik uygulamalarının kullanılmasına dönük uygulamalar yapılmalı. Riskli öğrenciler varsa, tabii biliyorsunuz HES kodlarıyla alınmaları gerekiyor. Ve ben şunu da buradan ifade edeyim, bir gözlemim. HES koduna da çok ciddi bakmıyoruz yani kapıdaki güvenlik görevlileri. AVM girişlerinde bunu görüyoruz.
Evet.
HES kodları çok değerli. Riskli sayılacak öğrencinin de tek kişilik sınav salonlarında sınava girmelerinin sağlanması gerekmekte.
Peki hocam, peki Levent Bey, sınav aslında öğrenciler bu denetimlerle beraber HES kodu vesaire, maskeler. Şunu da merak ediyorum aslında, okullarda öğrenciler maskeyle gelecekler ama ekstra bir maske verecekler mi öğrencilere? Kolonya, dezenfektan, peçete vesaire.
Evet, bir hijyen paketi verilmesini biz önerdik. Tabii binlerce okul var, milyonlarca öğrenci var. Umarım bu dediğiniz yapılır. Ancak yani yedek maskenin, kolonyanın, peçetenin gibi hijyen malzemesini yine çocuklarının kendi yanlarında bulundurmalarını biz öneriyoruz. Yedek kalemlerini yanlarında bulundurmalarını öneriyoruz. Bununla beraber tabii öğretmenlerin, bakın şuna çok atladık biz. Okulda sadece öğretmen yok ki, başka iş görenler de var.
Evet, çalışanlar.
Yani süreç içerisinde tabii ki o görevli personelden yardımcı personele kadar insanlar var. Onların aşıları tamamlandı mı? Mesela bu soruyu da sormamız gerekiyor. Çünkü bir anda biliyorsunuz inşallah yani bugünden itibaren çok dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz. Çünkü mobilite arttı, hareketlilik arttı. Bu sınavlar da bunu sağladı. Bakalım haftaya hangi kentin rengi değişecek? Bu arada her renk değiştiğinde biliyorsunuz eğitim uygulamaları değişiyor.
Evet.
Bu çok önemli. Bir anda okula giden çocuklar şak kesiliyor ve sınıftan devam ediliyor. Bu geçişler de çok tehlikeli. Ona da dikkat etmemiz lazım. Bir anda çocuk okula alışıyor ama renk değiştiği anda sınıfta online'a dönüyor.
Hı hı.
Hem öğretmen hem öğrenci için böylesi sert vites değişiklikleri de problem olabilir. Şu cümle önemli. Çocuğunuzun okula gitmesini istiyorsanız kurallara uyacaksınız.
Çok teşekkür ederiz Levent Bey aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.